Maaşındaki artış oranı sadece.
Evet. Şimdi burada biraz kafa karışıyor. Dul ve yetim maaşları var. Onlar da işte ölen babalarından ya da eşlerinden e, bir maaş alıyorlar. Dolayısıyla onlar da emeklilerin aldığı zamlar oranında zam alıyorlar. Ama aldıkları maaşların belli bir oranı var. Yani eş eğer çalışmıyorsa veya emekli değilse yüzde yetmiş beşini alıyor. Çocuklar yüzde yirmi beşini alıyor. Eğer eş çalışıyor ya da emekliyse yüzde ellisini alıyor veya çocuklar varsa yüzde ellisini alıyor. Yani yetim çocuklar da varsa. Dolayısıyla bu artışlarda bu aldıkları oran nispetinde olacak onlara. Yani şuradan örnek verelim. Eskiden en düşük maaş bin beş yüz liraydı. Yeni maaş iki bin beş yüz liraya çıkartıldı.
Evet.
Dolayısıyla yüzde yetmiş beş alan birisinin eskiden alabileceği en düşük maaş bin yüz yirmi beş lirayken şimdi bin sekiz yüz yetmiş beş liraya çıktı.
bin sekiz yüz yetmiş beş liraya çıktı.
Şimdi nasıl yapılıyor hesap? yüzde yetmiş beş oranında eşinden maaş alan birisinin maaşı bin yüz yirmi beş lira diyelim. En düşüklerden bahsediyorum. Bu yükseldikçe oranda yükselecek. Buna yüzde yirmi beş nokta kırk yedilik bir artış yapıyoruz. bin dört yüz on iki liraya çıkıyor. Bunu da bin sekiz yüz yetmiş beş liraya tamamlamamız lazım. Çünkü en düşük maaş burada yüzde yetmiş beş oranıyla iki bin beş yüze göre bin sekiz yüz yetmiş beş olmalı. Bu e, eşinden maaş alan bu vatandaşımız dört yüz altmış üç lirada seyyanen zam alacak ve bin sekiz yüz yetmiş beş liraya çıkacak en düşük maaş. Diyelim ki yüzde elli oranında alıyorsa, daha önce yedi yüz elli liraydı bin beş yüze göre, iki bin beş yüze göre ne oldu? bin iki yüz elli lira oldu. Şimdi yedi yüz elliye yüzde yirmi beş nokta kırk yedi eklediğimiz zaman dokuz yüz kırk bir lira oluyor. bin iki yüz elliye tamamlamak için üç yüz dokuz lirada ilave bir seyyanen artış yapılacak. İşte yetim çocuklar için üç yüz yetmiş beş liraydı, altı yüz yirmi beşe çıktı. Onu da önce yirmi beş nokta kırk yedi artı yüz elli dört lirayla altı yüz yirmi beş liraya tamamlayacağız.
Tamamlanmış olacak.
Şu sarı renkli gösterilen rakamlar en düşük dul ve yetim maaşlarını gösteriyor. yüzde yetmiş beşte bin sekiz yüz yetmiş beş, yüzde ellide bin iki yüz elli, yüzde yirmi beşte yani yetim çocuk için altı yüz yirmi beş liradan daha az e, maaş olmayacak.
Oradaki artış altı yüz yirmi beş.
Şurada oranları da verdiler. Enflasyon artışı yüzde yirmi beş kırk yedi, toplam artış oranı yüzde altmış altı nokta altı oluyor. Buradan e, seyyanen zamla birlikte az önce emekliler için de söylediğim rakam buydu.
Stajyerler için de.